Merhabalar. Biliyorsunuz yeni bir sistem başlattık. Bu da nedir? Gelen ikramları geri çevir, anında yüzde yirmi bir indirim kazan. Çarşamba günleri gıda sektöründe, restoran sektöründe hiç olmayan bir şey yaptık. O da nedir? Çarşamba günleri halk günleri, gün boyu yüzde yirmi beş indirim. Biz sizler için çalışmaya devam ediyoruz. Biz sizler için proje üretmeye de devam ediyoruz. Çünkü artık yeme alışkanlığımız fazlasıyla değişti. Yemeğin yanında yenilmeyecekleri de bile yenilecek gibi algılayıp öyle tüketmeye başladık. Anzelha ailesi olarak artık seçim sizin. Gelen biliyorsunuz Anzelhalarda ikramlar sınırsız. İkram veriyoruz, vermeye de devam ediyoruz. Geldiniz, siparişinizi verdiniz. Hayır, ben ikramı geri çevirmek istiyorum. İsrafa karşıyım ben, israfa razı değilim ben diyorsanız gelen ikramı geri çevirin, yüzde yirmi bir indirim kazanın. Bütün yaptığım her şey sizler içindir ve sizlerin faydasınadır. Büyüklerimizin çok sıkça kullandığı bir söz vardır, bilirsiniz. Fakirin parası olduğunda çikolataya verir, zenginin parası olduğunda yatırım yapar. Zengin veya fakir olduğunuzda sizin harcamalarınız karar verecek. Hepinize lezzetle ve afiyetle.